Selamünaleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbimin izniyle bugün burada sizlerle buluştuk. Saadet Partimizin aday adayı olarak hizmetinize talibiz. Tüm Seydikemer'imizin hizmetine talibiz. Şimdi biz Saadet Partisi olarak bize diyorlar ya, ya siz neredesiniz? Şimdi sağda duran kardeşlerimiz bize diyor ki siz solcusunuz ya, sola çok benziyorsunuz. Soldaki kardeşlerimize diyor ki siz sağcısınız. Aslında biz tam ortada duruyoruz. Herkes, biz siyasetin tam olarak merkezinde, ağırlık noktasında duruyoruz Saadet Partisi olarak. Seydikemer hem yaşam merkezleriyle hem doğasıyla muhteşem bir güzelliği var. Belki buralı olduğumuzdan bize öyle geliyor ama aslında başka yerlere gidip ziyaret edip gelen insanların da burası bir cennet dediklerini gerçekten şahit oluyoruz. Burası 10 yıl önce ilçe olduğunda çok bakir bir alan. Hem doğasını korumak suretiyle muhteşem hizmetler yapılabilecek bir yer. Hem de dünyaya kazandırılabilecek ama dünya tarafından işgal ettirilmeden bu güzelliklerin lezzetine varılabilecek bir yer olduğuna yürekten inanıyorum. Tabii ki şehrimizi çok seviyoruz. Bunun için de öncelikle eğer bir hizmeti yapabileceksek, o hizmeti gerçekleştirebilmek için yola çıkarken ilkelerimizin olması, bizi tutan şeylerin olması çok önemli. O yüzden diyoruz ki biz kardeşimiz için yaşarız. Her iki durumu da gözetmek zorundayız. Millete hizmet etmek için diğer taraftakini de yok edemeyiz, değil mi? Ona da zarar veremeyiz. Bizim çözüm anlayışımız da bu. Bununla birlikte şöyle bir mevcut duruma hafiften bir göz atmak istiyoruz. Seydikemer'imizde ne olmuş? 10 yıl önce İktidar Partisi, evet 10 yıldır bugün Adalet ve Kalkınma Partisi'nin tarafından yönetilen bir Seydikemer'den bahsediyoruz. 10 yıl önce verilen sözler var. Bunlar neler? Şöyle bir bakalım. Kapalı pazar yeri sözümüz var. Şehrimizin gerçekten çok ihtiyacı olan ve maalesef şehrin ara sokaklarında pazar işlevinin cuma günleri devam ettiği bir pazarcılık anlayışı var. Kapalı pazar yeri mevcut değil. Ama bu 10 yıl önce verilmiş bir söz, her dönemde sözü verilen bir hizmet. Bununla beraber mezbaha, hayvancılığın geliştirilmesi, bununla beraber işte gençlerimize, öğrencilerimize burslulukla ilgili sözler, halk evlerinin yapılması gibi gibi birçok sözler verilmiş. Hatta süt entegre tesisinin kurulması, belediyeye ait bir entegre tesisinden bahsediliyor. Hizmetlerin vaatleri çok güzel ama icraate geldiğimiz zaman biz bu icraatlerden teşekkür ediyoruz. Üniversitemizi kurdular ama yurt yapmayı unuttular.
Şimdi Türkiye'nin her yerinden 4 yıllık üniversite kuruyorsunuz. Türkiye'nin her yerinden öğrencilere diyorsunuz ki gelin, benim şehrime gelin. Geldi ama kalacak yer yok. Tamam ben okuyayım, ben eğitim alayım ama kalacak yerim yok. Ve öğrencilerimiz ciddi anlamda sıkıntı yaşıyorlar. Otogar, bakın birinci dönem verilen sözlerden bahsediyorum. İkinci döneme gelmedim. Otogar, garaj sözü verilmiş. İşte dolmuş duraklarının güzel bir şekilde inşa edilme sözü verilmiş. Dolmuş durakları hem kullanışsız hem elverişsiz hem de öğrencilerimiz biliyorsunuz ki Fethiye'de ikamet ediyorlar. Fethiye'deki KYK yurduna gitmek durumunda kalıyor birçoğu. Ve orada tabii yemek de alamıyorlar, ücretli alıyorlar misafir öğrenci oldukları için. Öğrenciler yağmurlu havada diyor biz ıslanıyoruz duraklarda. Çünkü diyor kalabalığız. Hepimiz dolmuşa binmek istiyoruz. Hepimiz seferdeyiz. Ulaşımla ilgili söz verilmiş. Tabii ki yetersiz. Dolmuş ve dolmuş durakları yine aynı zamanda otogar, bakın garaj sözü verilmiş. Şehrin hatta buraları toparlayacak şekilde çok güzel ulaşımla ilgili bütün otobüslerin, dolmuşların konaklayabileceği, minibüslerin durabileceği garaj sözü verilmiş ama yapılmadı. Burada bizim garajımız mevcut değil. Çok ciddi olarak temel ihtiyaçlarımızın karşılanmadığını, Seydikemer'e hizmet olarak gelmediğini görüyoruz. Ancak bu vaatler yapılırken biz iktidar partisiyiz, buraya hizmeti yığacağız diye yapılıyor bütün bu vaatler. Her dönemde bu vaatlerle geliyoruz. Teşekkür ediyoruz. İlçemizden bir milletvekilimiz var iktidar partisinde. Ancak bazı şeyler yetersiz. Biz hem iktidardan hem muhalefetten belediye başkanı olduğumuzda hem de yani bu iktidarda olmasak bile bizim Saadet Partisi olarak burada az gibi görünüyor olsak bile hizmeti her zaman alabileceğimizi biliyoruz. Çünkü biz gittiğimiz yerde kavga etmeyiz, muhalefet ederiz, yanlış yapıyorsunuz, hata yapıyorsunuz, bu böyle değil, böyle olmalı deriz. Ancak biz onların da elinden hizmet almayı başarırız, buna da inanıyoruz Allah'ın izniyle. Hastanemiz yapıldı. 10 yılda şükürler olsun yerine karar verebildik ve bir hastanemiz yapıldı. Ancak maliyeti ne kadar? Biz bunu bilmiyoruz. Çok ciddi maliyetler yapıldığını biliyoruz. Yer olarak da kabul görmemesine rağmen sonradan bir takım durumlarla oranın hastane yerinin kararlaştırılıp oraya hastanenin yapıldığını biliyoruz.
Peki daha öncesinde dikkate alınan işte Çırpı mevkiinde hastanenin yapılması, buranın 500 yataklı bölge hastanesi halinde büyük bir hastanenin olması ile ilgili büyük şehrin de içinde bulunduğu bir teklif niçin değerlendirilmemiştir? Açıkçası bunu çok merak ediyoruz. Niçin toprağı ve zemini kaygan olan, buradaki yaşayan halkın bildiği bu yere, zemine müthiş paralar dökülerek böyle bir yapı inşa edilmiştir? Bunu soruyoruz açıkçası. Çünkü bu gömdüğünüz para sadece Seydikemer'in parası değil. Hazineden yardım aldığınız için Türkiye'nin parası. Türkiye'deki her bir insanın kul hakkına giriyoruz. Bir hizmeti yaparken bir kuruş haram varsa orada bereketsizlik olur. Şimdi şuna da açıklık getirmek istiyorum. Biraz mesleğimiz gereği de olabilir, mali müşavir olduğumuz için. Biz halkımızla konuştuğumuzda yöneticilerin şunu fark etmediğini fark ettik. Belediyenin parası sizin babanızın parası değil. Belediyenin parası milletin parası. Maliyede bulunan para, hazinenin parası da babanızın parası değil. Bunun hepsi milletin cebinden vergilerle topladığınız para. Bu parayla da siz bu ülkenin hizmetinde bulunmaya mecbursunuz. Biz şunu yaptık diye başa kakamazsınız herhangi bir ferdimize. Ve bizim temel anlayışımız, evet başkanımız da ifade ettiler, bir şehirde aç ve açıkta kalan insan varsa orada hiçbir hizmetin, hiçbir beton yığınının bir anlamı yoktur. Önceliğimiz bize gerçekten biz muhalefet olarak görülüyoruz. Belki diyorlar ki Saadet Partisi'nin ne kadar oyu var? Bize o kadar ihtiyaç sahibi geliyor ki. Gerçekten de bunun artık yetişemiyoruz. Evsiz, emekli olup da kirada kalan hanımefendiler, eşi yok. Ya o kadar ciddi bize yardım talepleri ya da işte şunu ne yapabilirim ya da emlak konusunda hani kiralanma noktasında destek için gelmeye çalışıyorlar ya da arıyorlar, çözüm arıyorlar. Ve bu noktada ne üretilebilir? Bu insanlara öncelikle biz Saadet Partisi olarak belediyeye geldiğimizde yine biz de milli görüşçüyüz diye yola çıkan arkadaşların ilk verdikleri sözlerin içinde belediye konuk evleri yapmak, TOKİ evleri yapmak gibi vaatleri var. Kaç dönemdir bu milletten TOKİ evleri için para toplandı. Geri verildi verilmedi onu bilemiyorum. Ancak TOKİ ile ilgili daha yenice yer araştırması ve fizibilite başladı. Neden? Yerel seçim mi yaklaştı? Yeni bir vaat mi vereceksiniz? Kapalı pazar alanı vaadini yine mi vereceksiniz? Ben çok merak ediyorum açıkçası.
Şimdi şehir meydanımız daha kısa, dar bir alana mahkum olmuş durumda ve ciddi anlamda trafik problemimiz var. Biz Saadet Partisi olarak hem şehir meydanında yeni yer işgali yapmadan mevcut bir alanımızı hem otopark olarak kullanabileceğimiz hem de kapalı pazar alanı olarak kullanabileceğimiz ve yanına da hayvan pazarını mezbahamızı da planlayarak inşa edebileceğimiz bir projemiz söz konusu. Ekstra bir yer alanı işgali yapmadan bunu gerçekleştiriyor olacağız. TOKİ evlerinin burada yapılmasını hızlandırıyor olacağız. Allah'ın izniyle biz besmelemizi çektiğimiz zaman bunun devamı gelecektir. Ve bunu yaparken de biz bunu kendi başımıza yapmayacağız. Seydikemer'de bulunan iktidar partisi, muhalefet partisi, burada bulunan STK, burada bulunan vatandaşlarımız, üniversite öğrencilerimiz, bütün hizmetlerimizle ilgili olarak şehrimizdeki her insanı da dinlemek suretiyle istişare ederek fikirlerini ve görüşlerini alarak biz bu hizmetleri gerçekleştiriyor olacağız. Bizler biliyoruz ki bir yeri inşa ederken orada yaşayanların ihtiyacına göre oranın inşa edilmesi gerekir. Biz bir insanımıza namazını kıldın mı diye sormayız. Biz bir insana karnın aç mı, senin neye ihtiyacın var, yaşadığın yerin neye ihtiyacı var diye öncelikle bunu sorarız Saadet Partisi olarak. Ve şu durumu da çok sıkıntı olarak yaşıyoruz aslında. Bütün Türkiye'de yaşadığımız gibi Seydikemer'imizde de bir neme lazımcılık var. Öyle bir rüşvet almış başını ki gidiyor böyle, normal gibi kabul ediliyor. Ekmek yiyip su içer gibi rüşvetle sürekli muhatap oluyoruz. Adım attığınız her yerde. Bizim yapacak olduğumuz hizmetlerimizin içerisinde öğrencilerimiz için yurdumuzu inşa etmek, TOKİ evleri ve bununla beraber emekli, kimsesi olmayan insanlarımızın konaklayabileceği evler inşa etmek ki bunların yapılabileceğini yürekten inanıyoruz. Bu şehirde yaşayan herkesin hayatını kolaylaştırmaya niyet ediyoruz. Yine el emeği üreten hanımefendilerimizin bunu pazarlayabileceği, şimdi kapalı pazar alanında inşa ediyoruz ya, onun devamında onlara da yer vermek gibi bir niyetimiz mevcut. Seydikemer'imiz bakir güzellikleriyle dünyanın gözdesi olduğu gibi şehir planlaması yapılmadan bir takım betonlar inşa edildiği için, planlamacılığı yapılmadığı için maalesef biraz da şöyle söyleyeyim, biraz beton çöplüğü gibi geliyor açıkçası bana. Bu kadar güzel bir doğanın içerisinde biz Seydikemerliyiz. Şimdi ekonomik koşullara baktığımız zaman nereye gideceğiz? İnsanların dışarı çıkıp eğlenebileceği, sosyalleşebileceği, öğrencilerimizin kitap okuyabileceği bir alanımız. Burada hani Kendimizi mutlu hissedeceğimiz böylesine doğal bir alanda bunu göremiyoruz. Bir çay bahçemiz yok, belediye çay bahçesi olsa, iş ihtiyacı olanları biz orada ikamet ediyor olsak ne kadar güzel olur, değil mi? Kültürel etkinliklerimizi yapabileceğimiz bir belediye düğün salonumuz mevcut mu? O da mevcut değil. Yine şehre gürültüsünü vermeyecek uzaklıkta bunu planlamak da çok değerli bir durum olduğuna inanıyoruz. Öğrencilerimizin ortaokuldan liseye geçtiklerinde ailelerimizin hayatları değişiyor burada. Çünkü köyden şehre inmek, ev değiştirmek, ev kiralamak durumunda kalıyorlar. Dışarıdan da buraya çok fazla geliş var. Seydikemer'imize hizmet etmek için biz burada diyoruz ki biz size baş olmaya değil, başkan olmaya değil, biz size kardeş olmaya geliyoruz. Ve şehrimize bir kadın eli değsin istiyoruz. Çünkü ciddi anlamda alınmayın beyler ama biraz fazla eril bir yaklaşım olduğunu da görmekteyiz. Siyaseti biraz daha güzelleştirmeye çok ihtiyacımız olduğunu, kadın nezaketini ortaya koymamız gerektiğine de inanıyoruz Allah'ın izniyle. Biz bu şehre hizmet eder miyiz? Ederiz. Diyoruz ki çalmayacağız, çaldırmayacağız. Haksız bir vergi ve zulüm varsa bunun da önünde durmaya her zaman hazırız. Belediyemize gelen bir gelir de olsa zulümse onun önüne duracağız. Faiz bereketsizliktir. Belediye ödeyemediğimizde faiz işliyor. Çok ciddi bir bereketsizliktir. Belediye hizmetlerimizin yarım kalmasına bir sebeptir bu. Şunu hep duyuyorsunuzdur. Vatandaşlarımızın belli bir yaş üstü hep ya dizlerinden, ya belinden, ya sırtından, ya omuzlarından, omurgasından ya ameliyat oluyor ya ağrı acı çekiyor. Neden? Çünkü o kadar sırtımıza vergi yükü yüklediniz ki, o kadar zulüm altında inliyoruz ki hastalık buluyoruz, iyileşemiyoruz, mutsuzuz, huzursuzuz, tatsızız. Bir mali müşavir olarak baktığımız zaman bugün 20 binden fazla vergi ödüyoruz biz. Çeşidi çok, şu an arttı muhtemelen, sayamıyoruz çünkü. Her kalemde bizden vergi alınıyor ama biz o kalemlerin hizmetini alamıyoruz. Tarım ve hayvancılıkta da biz belediye olarak burada hizmetlerimizi, katkılarımızı devam ettiriyor olacağız. Hayvan pazarımızda vatandaşımız hayvanını, cuma günleri diyelim ki pazarımızı kurduk, kapalı pazarı, hayvan pazarı da onun yanında olacak. Herkes hem pazar alışverişini görecek hem hayvanın ihtiyacını alacak. Orada bir akış olacak. Bizim hayvan pazarımız Anya'da, cuma pazarımız Konya'da. Bu vatandaş nasıl birbirini görecek, birbiriyle nasıl buluşacak? Hayatı kolaylaştırmaktır bir yöneticinin işi, değil mi? Öyleyse bunu yapmak için diyoruz ki Saadet Partisi'ne ihtiyaç var. Hep birlikte olmaya ihtiyaç var. Ve biz şehrimizde kimseyi ötekileştirmeyeceğiz.
Hep birlikte hareket ediyor olacağız. Farklı düşünenleri ve bize siz şurada yanlış yapıyorsunuz diyenleri daha çok dinleyeceğiz. Çünkü hata yapmaya hepimiz müsaitiz. Bundan dolayıdır ki öncelikle bizi uyaran bir yönetim, bizi uyaran, hatalarımızı bize gösteren ve her zaman hizmet etmemiz gerektiğini, gaflete bizi düşürmeyecek insanları da aynı zamanda yönetimde ve mecliste bulmak istiyoruz Allah'ın izniyle. En büyük problemlerimizden biri öğrencilerimizle ilgili konaklama demiştik. Bizim buradaki problemlerimizden biri de okul servisi ve ulaşımla ilgili çok ciddi sorunumuz var. Okul servislerimizin gerek vergilerle kazancı düşüyor ya da ulaşımda ciddi sıkıntı yaşanıyor ve öğrencilerimizde de aynı problemler söz konusu. Ve biz hizmetlerimizi yaparken büyük şehirle uyumlu, şehrimize hizmet eden herkese ve her yerle de uyumlu bir şekilde çalışmaya burada gayret ediyor olacağız. Şöyle de bir sorun yaşıyoruz. Bir yerde bir problem var, bir elektrik problemi var. Orayı tek tek kazıyoruz, kapattık. Su geliyor, su için kazıyoruz, kapattık gibi durumlar oluyor. Biz altyapıyı öyle bir tek seferde çözmeliyiz ki şehrimizde bir problem olduğunda o yolu kazmak durumunda kalmamalıyız. Hiç kimse kazmamalı. Yeraltı, yerüstü, internet gibi, elektrik, su gibi çözümlerimizi de kalıcı olarak çözmek istiyoruz. Yine biz halkımıza hizmet verecek çay bahçesi, hemen devamında kitapla buluştukları, doğal manzara eşliğinde zaman geçirebildikleri, Seydikemer'e hapsolmadıkları bir durum yaşamalarını istiyoruz. Ne demek istiyorum? Bugün Seydikemer halkı sosyalleşebilmek için Fethiye'ye gitmek zorunda. Fethiye'ye gidip gelmeniz 100 liraya yakın bir rakam. Dolmuşla gidip geldiğinizden. Şimdi oraya gideceksiniz, çay içeceksiniz. Tabii ki bir bütçe meselesi. Türkiye'nin ekonomik koşullarına baktığımız zaman herkesin bunu yapamayacağını hepimiz biliyoruz. Seydikemer'imizi tam bir yaşam alanı haline getirmek istiyoruz. Yerelde de ekonomimize, ülkemize, şehrimize, halk her yönden katkıda bulunmak istiyoruz Allah'ın izniyle. Ben burada olduğunuz için, katılımlarınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. Ve Seydikemer'de diyoruz ki hem kadın eli değsin, hem saadet olsun, sonsuz mutluluğu hep beraber yaşayalım istiyoruz. Hizmeti hak edelim istiyoruz. Teşekkür ediyorum.
Konuşmalarından dolayı Sayın Saliha Güzel'e teşekkür ediyoruz. Değerli misafirlerimiz, aday adayı tanıtım programımız burada sona ermiştir. Katılımlarınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum.